Ondan sonra öyle oldu işte.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Oo, hadi bakalım dankeklerimizi yiyelim, tatlı tatlı konuşalım.
Dankekle paylaşıp diye kaynaş.
Ahmet.
Aşkım.
O hikayeyi sen çok komik anlatıyorsun, sen anlat.
Hayatım sen daha komik anlatıyorsun, sen anlat.
Benzersiz şekliyle Dankek Tartkek. Dankekle paylaşıp diye kaynaş.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik 4K 65 inç televizyon veya Arçelik 9 kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında %10 indirim.
Her ev güzel İstikbal'le.
L'Oreal Paris Elsev'le uzman bakımın yenilenen gücü şimdi saçlarımda. Hyaluronik asit içeren formülüyle 10 kat daha fazla nem. Yeni Hydra ailesiyle daha dolgun saçlar, daha güçlü bir sen. Sen de bizimle yenilenmeye hazır mısın?
Ne oluyor ya?
Kıtır parçacıklı vanilya, enfes kakao ve elmayla başka boyutta bir eğlence. Yeni Algida Minecraft lezzet hazinesi. Hadi sen de keşfet.
Birlikte tek ses, tek yürek olduk. Dünyada ve Avrupa'da ses getirdik. Şimdi lezzetin sesini duymak için McDonald's'ta buluşuyoruz. Karşınızda McCrispy. Çıtır çıtır %100 tavuk göğüs eti, nefis limones sos ve yumuşacık ekmeğiyle McCrispy. Bu lezzet çok ses getirir.
Dünya bir yana, biz yan yana.